Avusturya Haber'e hoş geldiniz. İçeriklerimiz ilginizi çekiyorsa abone olabilir ve kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Tüm haber detayları için avusturya haber nokta com. Merhaba, bugünkü yayınımızda yine Avusturya gündemini bize ulaşan haber kaynakları üzerinden e, birlikte değerlendireceğiz. Gündem oldukça yoğun aslında. Bir yandan okulların açılması, bununla gelen hani değişken hava koşulları, güvenlik meseleleri var. Diğer yandan öğretmenler için bürokraside bir sadeleşme haberi dikkat çekiyor. Ama maalesef biraz tatsız konular da var. Güveni sarsan bir hırsızlık olayı ve e, enflasyonun konut yardımlarına etkisi gibi sosyal bir mesele. Bu haber kaynaklarını şimdi tek tek ele alıp ne anlama geldiklerine bakalım diyorum. İlk olarak okulların açılışıyla başlayalım, değil mi? Avusturya'nın doğusunda ders zili çaldı. Viyana, Aşağı Avusturya, Burgenland. Bayağı kalabalık bir öğrenci grubu geri döndü sanırım.
Evet evet yaklaşık beş yüz altı bin öğrenci, ülke genelinde de doksan iki bin çocuk ilk defa başlıyor okula. Gerçi bu ilk başlayanların sayısı geçen seneye göre biraz düşmüş, yüzde üç virgül yedi kadar.
Hmm, ilginç bir detay. Peki gelecek haftada diğer eyaletler başlıyor sanırım. Bu yollarda falan ekstra bir yoğunluk demek oluyor tabii.
Aynen öyle. Zaten okul başlangıçları hep şeydir, trafik açısından kritik dönemlerdir. Bir de bu sene hava durumu işin içine girince durum daha da dikkat gerektiriyor. Yani haber kaynaklarına bakınca hafta güneşli başlamış çoğu yerde. İşte Güneydoğu'da sıcaklık otuz dereceye yaklaşmış falan ama aynı gün batıda Vorarlberg, Tirol taraflarında bulutlar, sağanak yağışlar, bayağı değişken bir tablo var.
Anladım. Yani hem bölgeden bölgeye fark ediyor hem de hafta içinde de sürekli değişecek gibi. Sadece hava durumu değil, güvenlik için de önemli bu, değil mi?
Kesinlikle. Mesela salı günü batıda sıcaklık on beş dereceye kadar düşüp uzun süreli yağış beklenirken doğuda tam tersi yirmi yedi derece ve gök gürültülü sağanak ihtimali var. Çarşamba yine benzer. Perşembe bir anda yaz havası geliyor, yirmi sekiz derece falan.
Oo, bayağı iyiymiş.
Ama sonra cuma, haber kaynağının Störungszone dediği, yani bir hava akımı değişimi geliyor, bütün ülkeyi etkileyecekmiş. Kuzeyde doğuda bulut, yağmur, batıda güneyde parçalı güneşli, yani bir gün kısa kollu, ertesi gün yağmurluk.
Bu durum sürücüler için de zorlayıcı olmalı. Görüş mesafesi, yol tutuşu falan.
Tabii canım, fren mesafesi değişir, ıslak yolda dikkat dağılabilir, çocuklar da yağmurda falan daha kontrolsüz hareket edebilir okul yolunda. Bu yüzden ekstra dikkat şart.
Peki, bu okul yolu güvenliğiyle ilgili hani alınan somut önlemler var mı? Çünkü kazalarda oluyormuş sanırım.
Maalesef evet. Haber kaynağımızdaki iki bin yirmi dört verileri biraz ürkütücü.
dört yüz on dokuz kaza, dört yüz elli bir yaralı öğrenci. Bunların kırk ikisi ağır yaralıymış, altı on beş yaş arası.
Çok yüksek rakamlar bunlar.
Evet, o yüzden yetkililer de bir şeyler yapmaya çalışıyor. İşte okullar için özel yol planları hazırlanmış, tehlikeli kavşaklara ekstra önlemler alınmış. Polis de devrede tabii. Viyana, Aşağı Avusturya, Burgenland'da yaklaşık beş yüz polis okul çevrelerinde görev yapıyormuş.
Hız kontrolü falan artar o zaman.
Aynen, İçişleri Bakanı Karner da öyle söylemiş, yoğun denetim olacakmış. Bir de hani şu Schülerlotsen var ya, öğrenci trafik görevlileri, onlar da destek oluyor.
Umarım bu önlemler işe yarar diyelim. Ama okul başlangıcı ile ilgili bir de öğretmenleri ilgilendiren bir gelişme vardı, değil mi? Bürokrasinin azaltılması.
Evet, o da önemli bir haber kaynağında yer alıyor. Eğitim Bakanı Vida Hilker duyurmuş, öğretmenlere gönderilen resmi yazı, yani genelge sayısı üç yüz doksan üçten yetmiş üçe indirilmiş.
Vay, bu ciddi bir azalma. Yüzde seksenden fazla.
Evet, kağıt üzerinde büyük bir rahatlama gibi duruyor. Yani teoride öğretmenler evrak işiyle daha az uğraşıp derse, öğrenciye daha çok odaklanabilecek.
Teoride dediniz, pratikte etkisi nasıl olur sizce? Yani gerçekten hissedilir bir fark yaratır mı bu?
İşte orası biraz soru işareti. Bürokrasinin azalması her zaman iyi tabii ama eğitimin içinde başka o kadar çok yük var ki. Sınıf yönetimi, velilerle iletişim, sadece genelge sayısının azalması tek başına yeterli olur mu? Zamanla göreceğiz. Ama yine de olumlu bir adım. Yani öğretmenlere size güveniyoruz, vaktiniz değerli mesajı veriyor bir bakıma.
Anlıyorum. Bekleyip görmek lazım etkilerini. Peki okul gündemini şimdilik noktalayalım isterseniz. Şimdi maalesef daha üzücü bir konuya, Steiermark'tan gelen bir haber kaynağına geçelim. Güven konusunu epey sarstığı anlaşılıyor.
Hem de nasıl? Gerçekten çok üzücü bir olay. Haber kaynağına göre yirmi dokuz yaşında bir kişi, Kuzey Makedonya kökenli, en yakın iki arkadaşını yıllarca soymuş. İşin kötüsü sebep de kumar bağımlılığı ve lüks yaşama isteğiymiş ve bunu finanse etmek için en yakınlarını kullanmış. iki bin on altıdan iki bin yirmi dörde kadar sekiz yıl sürmüş bu.
sekiz yıl mı? İnanılır gibi değil.
Evet, toplamda beş yüz bin eurodan fazla değerde altın, mücevher, değerli eşya çalmış.
E, peki nasıl fark edilmemiş bunca zaman? Ve nasıl ortaya çıkmış olay?
Şöyle olmuş haber kaynağına göre, şüpheli işte temizliğe yardım ediyorum, bir işiniz var mı falan diyerek arkadaşlarının evine girip çıkıyormuş sürekli. Bu sırada da o güven ortamından yararlanıp azar azar çalmış eşyaları. Olay da geçen Kasım'da, yani iki bin yirmi dört Kasım'ında mağdurlardan biri evdeki eksikliği fark edip polise gidince patlamış.
Anladım.
Soruşturma başlayınca da anlaşılmış ki aynı şeyi başka bir yakın arkadaşına daha yapmış. Hatta bu arkadaşıyla çok eski, çok sıkı bir dostluğu varmış. Yani ihanet katmerli.
Çok acı gerçekten.
Peki çalınan eşyalara ne olmuş? Haber kaynağı bu konuda bir şey söylüyor mu? Satılmış mı hemen?
Evet, satmış. Çaldığı altınları, mücevherleri Graz ve Viyana'daki kuyumculara, işte bu değerli metal alım-satım yapan yerlere satmış. Hatta aralarında Steiermark eyaletinin verdiği manevi değeri olan bir onur yüzüğü bile varmış.
Pes yani.
Haber kaynağı burada önemli bir detaya dikkat çekiyor yalnız. Avusturya'da şu anki yasaya göre bu tür dükkanlar ikinci el malı alırken kaynağını belgelemek zorunda değilmiş.
Ciddi misiniz? Bu büyük bir boşluk o zaman.
Evet, yani bu durum çalıntı malların piyasaya kolayca girmesine ve izinin kaybolmasına yol açıyor olabilir, diyor haber kaynağı. Sistemsel bir açık gibi duruyor.
Yani bir yanda korkunç bir kişisel ihanet, güveni suistimali, diğer yanda da bu suçtan elde edilenlerin kolayca paraya çevrilmesine imkan veren bir sistem. Çok düşündürücü. Zanlı yakalanmış ama.
Evet, yakalanıp cezaevine gönderilmiş ama dediğiniz gibi yaşanan travma ayrı, sistemdeki bu soru işareti ayrı. Bu olay hem kumar gibi bağımlılıkların tehlikesini gösteriyor hem de belki de bu ikinci el değerli eşya alım satımıyla ilgili yasal düzenlemelerin gözden geçirilmesi gerektiğini düşündürüyor.
Kesinlikle. Güvenlik ve mağduriyet demişken son konumuza, yani ekonomik güvence ve sosyal desteklere bakalım şimdi de. Yine bir haber kaynağı üzerinden enflasyonun dar gelirli kesimi nasıl etkilediğini ve konut yardımının bu duruma yetip yetmediğini konuşacağız. Burgenland'dan Bayan Hane'nin durumu var elimizde.
Evet, Bayan H elli beş yaşında, meslek hastalığından emekli, aldığı maaş bin iki yüz dokuz euro civarı, tek başına yaşıyor ve kirası beş yüz otuz beş euroyu geçiyor. Geçen sene devletten ayda iki yüz elli euro konut yardımı alıyormuş. Bu sene maaşı çok az artmış ama aldığı yardım iki yüz yirmi üç euroya düşmüş. Yani yirmi yedi euro daha az.
yirmi yedi euro. Belki bazıları için küçük bir para ama Bayan Hahn'ın dediği gibi ayda dokuz yüz euro civarıyla geçinmeye çalışıyorsanız bu önemli bir kayıp. Hem de her şeyin fiyatı artarken yardımın azalması. Nasıl oluyor bu?
İşte sorun tam da orada. Haber kaynağı da bunu vurguluyor. Konut yardımını hesaplarken kullanılan bir üst sınır var. Yani devletin desteklediği kiranın metrekare başına düşen miktarı. Bu miktar üç senedir beş euroda sabitmiş.
Hı hı.
Ek kiralar artıyor, hayat pahalılığı artıyor ama o sınır sabit kalınca enflasyon yiyor resmen. Bayan Haşi'nin maaşındaki o küçücük artış bile o sabit sınır yüzünden yardımının kesilmesine neden olmuş.
Peki yetkililer ne diyor bu işe? Bir çözüm var mıymış?
İlgili Eyalet Bakanı Heinrich Dörner'ın ofisinden bir açıklama gelmiş haber kaynağına.
İşte konut yardımı iki bin yirmi ikide Sosyal ve İklim Fonu'na S K F geçmiş, o zaman sınır üç eurodan beş euroya çıkmış falan diye hatırlatmışlar. S K F destekleri sürekli değerlendiriliyor, güncelleniyor denmiş ama şu anki konut yardımı yönergesi hala eskiymiş ve onu güncelleyip diğer S K F yardımlarıyla uyumlu hale getirme çalışmaları sürüyormuş.
Anladım. Yani üzerinde çalışıyoruz diyorlar ama ne zaman biteceği belli değil.
Aynen öyle. Uzun süredir çalışılıyor, çalışmalar sürüyor gibi ifadeler var açıklamada ama Bayan H ve onun durumundakiler için zaman daralıyor tabii.
Kiralar bekler mi? Beklemez. Bu durum aslında bireysel bir dertten çok sosyal devletin destek mekanizmalarının ne kadar işlediğiyle ilgili bir soru işareti yaratıyor.
Çok doğru, tam da onu düşündürüyor. Sosyal yardım sistemleri enflasyon gibi ani ekonomik değişimlere ne kadar hızlı ayak uydurabiliyor? Bu sabit sınırlar, yavaş güncellemeler en çok ihtiyacı olanları vuruyor gibi. Yetkililerin bir çalışma içinde olması iyi ama somut sonuç ne zaman gelecek? Gelen sonuç artan masrafları karşılayacak mı? Bunlar hep belirsiz. Bu da Bayan H gibi insanlar için ciddi bir endişe kaynağı tabii.
Evet, bugün ele aldığımız haber kaynakları bize Avusturya gündeminin farklı yüzlerini gösterdi. Okul telaşı, hava durumu, güvenlik endişeleri, öğretmenler için iyi bir haber ama pratikte ne getireceği belirsiz. Steiermark'taki o sarsıcı hırsızlık olayı ve sistemdeki açıklar, bir de enflasyonun en kırılgan kesim üzerindeki baskısı ve konut yardımı meselesi.
Bütün bu haber kaynakları aslında şunu gösteriyor. Gündelik hayattaki güvenlik hissimiz, trafikte de olsa, en yakın ilişkilerimizde de olsa aslında ne kadar hassas. Ekonomik durumumuz da öyle. Enflasyon gibi dış etkenlerle sarsılabiliyor. Devletin attığı adımlar, işte bürokrasiyi azaltmak gibi olumlu şeyler de var. Konut yardımındaki gibi aksaklıklar da. Hepsi doğrudan hayatımızı etkiliyor. Belki de sormamız gereken şu: bu tek tek olaylar, şikayetler acaba Avusturya toplumunda daha genel, daha yapısal ne gibi sorunlara işaret ediyor olabilir? Bu bağlantıları kurmak önemli sanırım.
Tüm haber detayları için avusturya haber nokta com. İyi günler dileriz.